Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz kes.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Bu hayat er geç biter bir gün, sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzansaydı. Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bu Yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uz. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar.
Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı, buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzansaydı. Yapraklar dalından düşmemeli. Çok mu geç anladın, yaprak dalına küsmemeli.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı buz.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı, buz keserken yatağım of, sadece yanıma.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar.
Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzansaydı. Beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzansaydı. Yap.
Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamaz. Ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılar
yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzan.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzansaydı. Yaprak.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne?
Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün, anılar zaten. Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün, anılar.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken.